Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ayva tatlısı yapıyoruz. Öncelikle ayvalarımı ikiye bölüyorum. Şöyle 3 tane iri ayvam var. Ayvaların görmüş olduğunuz çekirdek kısımlarını şimdi alacağım. Bunları sonradan kullanacağız çünkü. Bunlar bize lazım. Şimdi ayvalarımızın bu çekirdek kısmını şöyle kaşık yardımıyla oyuyoruz. Çünkü çekirdeklerini kullanacağız. Bakın şöyle içerisindeki çekirdeklerini alıyorum. Pişirirken çünkü bunları kullanacağım. Şöyle bir kaşık yardımıyla içerisini düzgünce, içerisindeki o taşlı kısmını tamamen temizliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz bu şekilde. Önce çekirdeklerimi alıyorum. Aynen bu şekilde. Bütün ayvalarıma bu işlemi uyguluyorum. Şimdi ayvalarımızın içerisini temizledik. Güzelce ortalarına da boşalttık. Şimdi şu kısımlarını alıyorum. Kabuklarını soyacağım. Şimdi kızlar ben kabukları böyle patates soyacağıyla soyuyorum. Tabi isterseniz bıçakla da soyabilirsiniz. Benim elim buna alışmış. Böyle patatesi, ayvayı, elmayı, bütün her şeyi böyle soyacakla soyduğum için bana daha pratik geliyor. Şöyle tertemiz ayvalarımız. Arkadaşlar ayvalarımızı soyduk, temizledik güzelce. Şimdi şöyle bunları bir güzel suyun içerisine yatırıyorum. Ayvalarımızın rengi kararmasın kızlar. Şöyle limonun suda bekletiyorum ki kararmasın.
Şimdi ayva tatlımız için 2 tane yeşil elmaya ihtiyacımız var. Elmalarımızı güzelce rendeliyoruz. Kabuklarını yıkadım. Böyle kabuklu bir halde rendeliyorum. Şimdi ayvalarımızı soyduk, içerilerini temizledik. Güzel limonlu suda beklettim. Çünkü elmalarımı rendeleyene kadar bunlar daha fazla kararmasını önlemek için limonlu suda beklettim ayvalarımı. Şimdi tenceremizin içerisine şöyle güzelce yıkamıştım ben bunları soymadan önce. Ayvalarımızın kabuklarını tenceremizin dibine şöyle seriyorum. Şimdi ayvalarımızı da böyle iç kısımları dışa gelecek şekilde tenceremize alıyoruz. Şöyle önce kabuklarını sonra ayvaları yerleştirdik. Ardından ne yapıyoruz? Önceden rendelemiş olduğumuz elmamızdan böyle ayvalarımızın göbek kısmını dolduruyoruz. Bu aşamalarda hızlı olmanız gerekiyor ki elmanızın da rengi kararmasın, ayvanızın da. Biraz pratik çalışmanız önemli arkadaşlar. Bakın 2 tane elma yeterli geldi. Şimdi her parçaya 2 yemek kaşığı olacak şekilde toz şekerimi ilave ediyorum. Şeker fazla gelir diye düşünmeyin sakın. Şimdi ayırmış olduğum çekirdeklerimi de böyle ayvalarımın her tarafına gelecek şekilde tenceremin içerisine bırakıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz böyle büyük kabuk tarçın. Onu da orantılı bir şekilde ekledim. Kızlar bunlar nar çiçeği. Bunlar Türkiye'den getirdim. Böyle tatlılarda, çaylarda güzel renk veriyor. Şöyle bir iki tane. Hatta şu iki tanesi de hibiskus. Yani gıda boyası kullanmıyoruz. Böyle çiçeklerle, bitkilerle tatlımızı renklendiriyoruz. Ve tabii ki olmazsa olmazı şöyle tane karanfil. Şimdi tatlılarımın üzerine gelecek şekilde suyumu dolduruyorum. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz.
Şimdi şöyle bir bakalım, kaynamaya başladı çünkü kokusu geldi. Evet. Şöyle yavaştan yavaştan enkahtan pişsin. Kızlar, tatlımız pişti. Şöyle bir 10 dakikada fırına süreceğim. Daha da böyle bir kıvamlaşsın. İçine eklemiş olduğumuz suyu şerbet haline gelsin. Pişti. Şöyle tencerede de soğuttum. Hiç ellemedim. Dedim şekli olduğu gibi kalsın. Şöyle bir tane servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle şerbetinden de üzerine dökeyim. Şimdi kremayla süsleyeceğim. Yani tatlımızı böyle de yeseniz yeter arkadaşlar. Ama ben kremayla servis edeceğim. Şöyle hem sunumda şık dursun, hem de görseli güzel olsun. Şimdi şöyle sizinle bir de test yapalım. Ayvamızın pişme testini. Güzel pişmiş mi diye. Ama gerçekten lokum gibi. Bakar mısınız ne kadar güzel pişmiş. İçerisine koymuş olduğumuz elmalar aynı rengi almış ama gerçekten çok güzel pişmiş. Arkadaşlar, başka videolarda, başka tariflerde görüşelim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.